Seni veren Allah'a kurban olurum, uğrunda ölürüm. Bir tek sözümle başım gözümle fişek veren Allah'a kurban olurum, uğrunda ölürüm. Bir tek sözümle başım gözümle fişek gibi gel.
Eller gibi davranıp görmemezlikten. Turnam git yare de, o seni sevmemiş. Turnam git ona de, senle gönül eylemiş. De ki sen severken o başka severmiş. Turnam sevdiğimi bilmesin söyleme. De ki sen severken o başka severmiş. Turnam sevdiğimi bilmesin söyleme. Her gece ağladığımı, onun için yandığımı, defalarca öldüğümü bilmesin söyleme. Bilmesin söyleme, ne olur söyleme. Her gece ağladığımı, onun için yandığımı, defalarca öldüğümü bilmesin söyleme. Bilmesin söyleme, ne olur söyleme.
Şimdi yanına geleceğim seni.
Hani babaanne nerede? Köyde değil.
Baban
Ab babaanne bakıyor seni.
Sever misiniz? Çok sev.
Ay ne bir çabuk bitirdin onu sen ya. Vampir mi oldun? Ne yaptın sen onu çabuk? Üşüdün mü yoksa sen? Ördekten mi korktun?
Turnam git yare de, sözleri yalanmış. Turnam git ona de, gözyaşı yalanmış. Turnam git ona de, sevdası alaymış. Sakın sevdiğimi bilmesin söyleme.
Geri gelende şey.
Turnam git ona de, sevdası alaymış. Sakın sevdiğimi bilmesin söyleme.
Denk ölürüm ya. Görürsem şaşarım gün yüzünü.
Her gece içtiğimi, onun için bittiğimi.
Ey, huzur kırmızı, ben renk körüyüm sanki. Dostum çok, yine de tek yürürüm cano.